Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri paylaşıyoruz. İşte bugün çekimler devam ediyordu ve oyuncularımızdan da birbirinden güzel kamera arkası görüntüler gelmekte devam ediyor. Tabii ki bizler de bu görüntüleri anında sizinle paylaşıyoruz. Yarın yeni bölüm fotoğrafları ve özeti paylaşılacak arkadaşlar. Gelir gelmez anında kanalımda bulunacaktır. Bunun için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalımı desteklemeyi, videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.